İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, Semih Öztürk, Sema Aydemir'le birlikteyiz. Aleyna Kalaycıoğlu'nun, Steven'ın ve Ayşe'nin olduğu potada maalesef Survivor'a damga vuran yarışmacılardan bir tanesi Steven adaya veda etti. Hüzünlü bir vedaydı tabii ki, bunu değerlendireceğiz. Tabii ki bugünkü oyunu da değerlendireceğiz ama önce Steven'ın vedasıyla başlayalım. Murat abicim, neler söyleyeceksin?
Steven, Steven, seni sevenler gidişine oldukça şaşkın. Sonuna kadar kalmaktı senin hakkın ama takdir halkın. Sen hızınla oğlu oldun rüzgarın. Adada parkurları adeta yıktın. Survivor tarihine Kara Panter olarak yazıldı adın. Her hareketinle Survivor'a renk kattın. Yaşadıklarınla hepimizi ağlattın. Açık olsun bahtın. Güle güle sana Wakanda Forever, Wakanda Forever.
Murat abicim yine tüylerimizi diken diken eden bir şiirdi. Hemen Steven'ın vedası ile ilgili de düşüncelerini alalım. Ben gidiyorum buradan ama şampiyon siz olacaksınız. Hatta Poyraz'a sarılırken o koltukta sen oturacaksın dedi. Herkes de helalleşti kırmızı takımla, mavi takımla. Hüzünlü bir vedaydı. Ben de açıkçası Steven'ı seviyordum.
Şimdi Furkan Dede, Steven gitti. Tabii ki yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Gerçekten özellikle çocukların sevgilisi oldu o. Wakanda Forever, Wakanda Forever dedi ve bütün Türkiye'deki evdeki çocukların bana göre sevgilisi oldu ve çocuklar onu çok sevdi. Survivor'a büyük renk kattı. Yolu buraya kadarmış. Tazı gibiydi. Yani adeta bir tazı gibiydi ve performansıyla yürekleri hoplatıyordu. Yani onu yakalamak, onu geçmek gerçekten çok zordu. Her baba yiğidin harcı değildi. Onunla bütün yarışanlar çok zorlandı. Ve şu anda herkes üzülüyor ama tabii ki üzülüyoruz ama oradakiler, kırmızı takımdakiler de ne dediler biliyor musun? O gitsin dediler. Steven gitsin dediler. Çünkü bize en büyük rakip o dediler. Hepsi Steven'ın gitmesini istedi. Neden dersen çünkü adam koştukça koşuyordu, tazı gibiydi, durmuyordu ve rakiplere amansız bir performans ortaya koyarak onların zor durumlarda kalmalarını sağlıyordu. Kırmızı takım bu duruma çok sevindi. Performans Survivor'da bir kez daha sınıfta kaldı. Neden dersen yine performansı inanılmaz yüksek bir adam Gitti. Bu yüzden de hep onu söylüyoruz. Diyoruz ki Survivor'da her şeyin olması lazım. Performans tabii ki bunda bir numaradır ama yine de performansı çok üstün olan bir adam şu anda Survivor'dan ayrılmak zorunda kaldı. Herkes çok üzüldü.
Şimdi bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Acun abi tabii konseyde dedi ki Survivor'a biliyorsunuz yurt dışından gelen kişiler de Survivor'a katılıyorlar ve onlar içerisinde en çok oy alan kişinin Steven olduğunu söyledi.
Evet.
Bu çok önemli bir başarı. Bir de şunu değerlendirmemiz lazım tabii ki. Sonuçta yurt dışından gelip Survivor'a katılan yarışmacıların da belli noktalarda dezavantajları oluyor mu olmuyor mu sence? Nasıl değerlendirirsin abi?
Bence ben ona katılmıyorum. Yani öyle bir dezavantaj yurt dışı yurt içi diye bir şey yok. İnsanlar her yerde aynı yani. Eğer Steven'ı seviyorlarsa yurt dışındakiler de sever, yurt içindekiler de sever.
Yok yok, o anlamda söylemedim.
Ne anlam?
Yani yurt dışından gelip Türkiye'de Survivor'da yarışmacı olan kişiler burada kitleleri toplamakta bazen zorlanıyor olabilirler mi?
Evet. Şey mesela bizim Mehmet abi miydi? Ne abiydi?
Ceyhun.
Ceyhun tabii.
Ceyhun abi. Ha, Ceyhun abi de yurt dışından geldi. Burada herkesin sevgilisi oldu. Herkesin kalbine girdi, gönlüne girdi. Ceyhun abi de çok sevilen bir adamdı ama sonuçta o da eğlendi. Yani sonuçta herkes eğleniyor. Onun için de Steven bir kere ben sana söyleyeyim. Steven bizden biri gibiydi yani. İçimizden biri gibiydi. Hem konuşmaları, Türkçesi çok güzel, ifadeleri çok güzeldi.
Orası kesin.
Çok sempatik, cana yakın.
Zaten nereliyim diyordu?
Aynı bizim Türk insanı gibiydi yani.
Samsunluyum diyor.
Samsunluyum, Samsunluyum diyordu zaten.
Samsunlu, Samsun. Tabii. Bir de zaten yani hani uzun süredir buradaymış. Türk insanını o kadar iyi tanıyordu. Onu da Türk insanı da onu çok iyi tanıdık, sevdik. Ve gerçekten Steven'ı ben şahsen çoğu kişinin de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Survivor'a Steven diye biri geldi geçti, büyük renk kattı ve uzun yıllarda Wakanda Forever lafı da unutulmayacak. Tekrardan Kara Panter'i tebrik ediyorum. Kara Panter yolun açık olsun kardeşim.
Evet Semih.
Steven'ın yolu açık olsun. Çok güzel bir sezon geçirdi. Ve dün biz söyledik. Steven'ın elenme ihtimali biraz oransal olarak yüksek gözüküyordu potada. Çünkü dediğimiz gibi Ayşe ve Aleyna bu hafta çok büyük gündemi meşgul ettiler ikisi de. O yüzden ikisi de bir taraf olduğu için ikisine de oy gelebileceğini biz öngördük. Steven'ın da düşük oy almadığını tabii ki Acun abi de söyledi. Tebrik ediyorum. Sorun çok güzel. Bence dezavantaj, yani kısmen dezavantaj oluşturabilir ama Steven
Bence oluşturuyor.
gibi sempatik bir adam Türkiye'nin genelinden oy aldığını ben düşünüyorum. Türkiye'nin genelinin kabulünü gördüğünü biliyorum. Fakat %100 mü, buna %100 diyemeyiz. Biz her sene görüyoruz ki burada bazı bölgelerden gelen arkadaşlarımız oluyor. Örneğin Reşat gibi. Reşat nasıl ki Karadeniz bölgesinin desteğini aldıysa, daha ben yerel oylardan bahsediyorum. Karadeniz bölgesinin desteğini aldıysa ya da İsmail Güreş camiasının oyunu aldıysa, evet, Akdeniz bölgesinin böyle bölgesel oylar da var.
Antalya bölgesinin.
Tabii ki Türkiye genelinden gelen oylar da var ama bu bölgesel oyları yabana atamayız ki buralarda mesela Karadeniz bölgesinin oyu büyük oranda Reşat'a gidiyor. Steven'a gitmiyor. Büyük oranda Reşat'a gidiyor. Belki biraz İsmail'e gidiyor. Dağılıyor ama büyük oranda Reşat alıyor. Steven'ın oralarda şansı çok zor. Ona rağmen buralara gelebildi. O yüzden çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz ama bu bir tabii ki dezavantajdır.
Yani şöyle kemik kitleyle başlamıyor Survivor'a.
Evet.
Ama belki Survivor'ın şampiyonluk potasında bütün Türkiye'nin SMS olarak dahil olduğu noktalarda bunu avantaja çevirebilir.
Evet.
Ama bir noktaya gelene kadar bunun dezavantajını yaşadığı kesin gibi gözüküyor. Evet Sema.
Şöyle geçen haftanın da birincisiydi. Yani aslında oy alıyor Steven. Çok seviliyor. Zaten hiçbir zaman hakikaten ben böyle yani doğduğundan, büyüdüğünden itibaren Türk hissettim onu. Hiç böyle başka bir yerden gelmişti, sonradan Türk olmuş, hiç öyle bir şey yok. Herkes de onu hissetti ki birincilikler aldı zaten. Çok başarılı bir yarışmacı gitti ama iki kadın yarışmacının hem performansı çok iyiydi hem de olayları çok gündemdi. İnsanlar taraf olunca Steven biraz ortada kalmış oldu. Yoksa geçen haftanın birincisinin bu hafta elenmesi normal değil. Anlık işte bu oylar her şeyi değiştiriyor.
Tabii.
Ama şunu iddia edebilirim. Survivor'a gelmiş geçmiş en hızlı insan olabilir bu arada Steven.
Olabilir.
Parkur olarak yani yağ gibi akıyordu parkurda. Çok iyi bir yarışmacıydı ve ayrıca bence çok efendiydi. Ben şeylerini de beğeniyordum bu arada. İşte arada misilleme yapmasını, sevinçlerini beğeniyordum. Çok güzel geldi, çok güzel gitti. Bundan sonraki hayatında da inşallah çok istediğinden çok çok daha iyi yerlere gelir.
Evet, ben de gerçekten hızlı bir yarışmacı olduğunu söyleyebilirim. Hatta şu masada şunu da konuşmuştuk. Yani belki şampiyon olamayabilir demiştim ama şampiyonum diyen yarışmacıya çelme takacak yarışmacıdır Steven.
Evet.
Ve bana sorarsanız hem kırmızı takım hem mavi takım, bütün yarışmacılar önemli bir rakibini elemiş oldu diyorum. Murat abi bu noktada katılır mısın? Sema'nın söylediği işte iki kadının düellosunda arada Steven kaynadı diyor. Bununla ilgili de yorumlarını alalım.
Katılıyorum. İki kadının düellosu arasında Steven kaynadı. Bence de kaynadı. Fena kaynadı hem de fokur fokur. Yani bayağı bir kaynadı. Çünkü neden? Çünkü şimdi öyle bir derbi oldu ki.
Hı hı.
Öyle bir derbi oldu ki.
Tabii derbi oldu abi o. Bu hafta derbi oldu.
İnanılmaz bir derbi oldu. Tabii ki o derbi Steven'ın orada ilgi azaldı Steven'a. Yani iki tane kadın inanılmaz bir derbi yani. Fenerbahçe Galatasaray, işte Beşiktaş Fenerbahçe, Galatasaray Beşiktaş işte filan falan gibi bayağı bir büyük bir derbi oldu.
Tabii.
Steven tabii orada zaten ben sana bir söyleyeyim mi? Zaten Dikkat ederseniz iki kadın da Steven'a nazaran daha rahattı. Steven hep söyledi, farkında mısınız? İşte son oyunum olabilir. Kendimi çok şey hissediyorum. Çok güzel yarışmaya gireyim. İşte arkadaşlarını hep acaba gideceğim mi, gidiyor muyum falan falan hissetti çocuk. Çünkü o da anladı çok büyük bir derbi olduğunu yani. O derbinin arasında kaldığını anladı. Bu rekabet. Şimdi kardeşim, şimdi şöyle bir şey oldu. Şimdi Aleynacılar fena. Ayşeciler fena. Çünkü o giderse ötekiler gurur meselesi yaptılar. O giderse ötekinin fanları gurur meselesi yaptılar. Öyle bir çarpışma oldu ki oylar havada uçuştu. E tabi oylar havada uçuşurken de Steven da İstanbul'a uçtu. Yani olay böyle gelişti. Yapacağı bir şey yok Steven.
Çok talihsiz bir pota onun adına.
Ya zaten şey ne dedi bak, Dora diyor ki, Dora çok güzel bir şey söyledi yine. Pota için ne diyor? Çılgın pota. Vallahi yine buldu. Çılgın pota. Yani bundan daha çılgın pota uzun yıllardır gelmemişti. Ve inanılmaz.
Dora yine kurtardı.
Dora yine ya Dora var ya ama Dora da bu konuda şey nedir o?
Girmiyor.
Biraz huzursuz. Neden huzursuz? Diyor ki beni takmıyor mu bunlar diyor.
Tabii beni adam yerine koymuyorlar diyor.
Beni diyor yani şey yerine koyma, onu da konuşuruz birazdan.
Dora'yı konuşacağız birazdan ama evet yani gerçekten derbi noktasında bir mücadeleydi.
Evet. Tabii.
Steven da diyorsunuz.
Steven yani
Ama şöyle de bir şey var. Hani baktığım zaman burada bir tek Dora'nın üstünde Steven'da. Yani onun dışındaki herkes çok iyi yarışmacı zaten. Dora'nın da belli bir realitesi var. Yani Steven'ın üstünde olan insanlara bakıyorum. Şu an hangisi elense zaten çok üzücü ve çok haksızlık olur. Hani ben Steven'ın gitmesine de haksızlık diyemiyorum. Çünkü iki kadın yarışmacının arasına girdi ama olayların içinde olmalarına rağmen dışında da olsalardı bu kadınlar çok iyiler. Başka Dora dışında birisini düşünüyorum. İsmail olsa yine çok şaşıracaktık. Batuhan olsa şok olurduk. Poyraz olsa şok. Yani aslında zaten sona geldik ve hepsi çok iyiler. Ben burada Steven'a yazık oldu da diyemiyorum çünkü Dora dışında kim gitse hepsi eşitler neredeyse. Çok başarılılar.